Herkese merhaba. Sevgili izleyiciler, bugün günün yorumunda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın grup toplantısında sarf ettiği bir cümleyi analiz etmeye çalışacağız. O cümle pek çoğunuz duymuşsunuzdur. Pek çok kişi de bu cümleyi tartıştı, bu cümle üzerine konuştu. Ben biraz farklı bir açıdan bakmaya çalışacağım. O cümle şuydu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dedi ki, Edirne'deki asıl hesabı İmralı'dakine verecek. Her şeyi toz pembe görüyorlar, ortalığı toz pembe zannediyor. Öyle değil, asıl bu hesaplaşma görülecek. Edirne'deki İmralı'dakine hesap verecek dedi. Edirne'dekini biliyoruz. Selahattin Demirtaş, HDP eski eş genel başkanı, aynı zamanda Cumhurbaşkanı adayı olarak Erdoğan'ın karşısına çıkmıştı. İmralı'dakini de biliyoruz. O da PKK'nın ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası almış olan lideri, kurucusu Abdullah Öcalan'dan söz ediyor Erdoğan elbette ki. Peki şu soruyu sormamız gerekiyor. Erdoğan, Abdullah Öcalan'ın Selahattin Demirtaş'a neyin hesabını soracağını düşünüyor? Birincisi bu. İkincisi, bunu nereden biliyor? Abdullah Öcalan dediğimiz kişi İmralı'da tecrit altında yaşayan bir insan, tecrit altında tutulan bir insan. Aylarca ailesi görüşemiyor, aylarca, bazen yıllarca avukatları görüşemiyor. Abdullah Öcalan mı söyledi, ben ondan hesap soracağım, Selahattin Demirtaş'tan, Selo'dan hesap soracağım diye Erdoğan'a haber mi gönderdi? Yoksa Erdoğan mı böyle bir sipariş verdi? Sipariş demişken hemen 23 Haziran seçimlerinin öncesine gitmemiz gerekiyor. Erdoğan sık sık Abdullah Öcalan'a sipariş veriyor biliyorsunuz. Abdullah Öcalan'ı kendi siyasi emelleri, siyasi amaçları doğrultusunda kullanmak istiyor. Bu yönde mesajlar alıyor ve bu mesajları Anadolu Ajansı eliyle ve diğer devlet kanalları eliyle paylaşıyor. Sadece paylaşmakla da kalmıyor aslında. Hem ortağı Devlet Bahçeli hem de kendisi bizzat duymayan kalmıştır diye, herkes duysun diye Abdullah Öcalan'ın mesajlarını farklı şekillerde, farklı amaçlarla, farklı cümleler içerisinde kullanarak yaygınlaştırmaya çalışıyorlar. 23 Haziran'ı hatırlayalım. 23 Haziran'da ne olmuştu? Abdullah Öcalan'ı ziyarete giden bir akademisyen Ali Kemal Özcan çıkışta bir mektup açıkladı. Bu mektubun hatta Öcalan tarafından avukatlarına verildiğini ama avukatlarının bu mektubu açıklamadığı gibi bir iddiada da bulunmuştu. Bu mektupta özetle Öcalan HDP seçmenlerine önümüzdeki seçimde tarafsız kalın, herhangi bir tarafta yer almayın diyordu. Ve herkes biliyordu ki Kürt seçmeni Binali Yıldırım'ın karşısında, yani İstanbul seçimlerinden söz ediyoruz. Tekrarlanan 23 Haziran İstanbul seçimleri, Erdoğan ve partisinin tekrarlattırdığı, hukuksuz bir biçimde YSK'da iptal ettirdikleri İstanbul seçimlerinden söz ediyoruz ve 23 Haziran'ın hemen öncesinde Abdullah Öcalan'a böyle bir mesaj yayınlattılar ve Öcalan'ın mesajında Kürt seçmene, kendisini dinleyen, kendisini lider olarak kabul eden seçmene tarafsız kalma çağrısı yaptı. Aslında tarafsız kalma çağrısı demek CHP'ye oy vermeyin, CHP'nin adayına oy vermeyin, Ekrem İmamoğlu'na oy vermeyin demekti. Çünkü ağırlıklı olarak o yönde bir temayülleri oldu ve o yönde oy kullandıkları biliniyordu. Bununla da yetinmedi Cumhur İttifakı, Erdoğan ve Bahçeli İttifakı. Osman Öcalan'ı da TRT Kürdi'ye çıkardılar ve benzer konuşmalar yaptırdılar. Yani devlet bütün gücünü kullanarak bütün kanallardan PKK'nın lider kadrosunu, sembolik değeri de olan isimleri, Öcalan isimlerini de öne sürerek, masaya koyarak Kürt seçmeni en azından tarafsız kalmaya, en azından CHP adayına, Ekrem İmamoğlu'na oy vermemeye çağırdı. Biraz önce söylediğim gibi yani Anadolu Ajansı, devlet kanalları, Erdoğan'ın elinde tuttuğu bütün medya organları bu mektubu paylaştılar. Normal şartlarda biliyorsunuz birçok HDP'li milletvekili barış sürecinde, açılım sürecinde okudukları Abdullah Öcalan mektuplarından dolayı bile halen yargılanıyorlar. O dönemde de izinli okumuşlardı. Yani Ali Kemal Özcan da çok kendisini güvende hissetmesin. O dönemde de Erdoğan'ın izniyle MİT'in gözetiminde İmralı'ya gidip görüşmüşlerdi. Mektuplar alıp gelip büyük mitinglerde okumuşlardı. Şimdi o mektuplardan dolayı, o mitinglerden dolayı pek çoğu yargılanıyor. Bu mektupta Öcalan dediğim gibi tarafsızlık çağrısı yapmıştı ve bütün yandaş medya, bütün havuz medyası çarşaf çarşaf, dakika dakika, saat saat bu mesajı paylaştı. Bununla da yetinmedi. Erdoğan 21 Haziran'da, affedersiniz Erdoğan 21 Haziran'da değil de 19 Haziran'da konuştu. 21 Haziran'da Devlet Bahçeli yazılı bir açıklama yaptı ve ikisi de duymayan kaldıysa şayet Abdullah Öcalan'ın, Apo'nun mesajını görmeyen herhangi bir Kürt seçmen kaldıysa onlara da ulaştırabilmek için bizzat onlar da münadilik yaptılar eskinin tabiriyle. Erdoğan aynen şunu söyledi, isterseniz Aynen okumak istiyorum çünkü farklı bir anlam çıkabilir vurgudan ya da noktalama işaretlerinden bile. Burada aslında bir iktidar mücadelesi var. Bu iktidar savaşında tabii HDP, PKK kanadında yaşanan bir savaş. Şimdi düşünün, bugün HDP'liler PKK'nın yanında yer almakta ya da PKK'nın yan organı olmakla suçlanıyorlar. O gün Erdoğan çıkıp diyor ki PKK ile HDP arasında bir savaş var. Tabii Öcalan ve Demirtaş noktasında da ciddi bir iktidar mücadelesine doğru kayma baş gösteriyor, kayma görünüyor. Bu açıklamasında Öcalan diyor ki eğer beni destekliyorsanız, eğer benim arkamda olan bir partiyseniz ben sizin oraya, ne oraya ne şuraya değil kendi gücünüzü ortaya koymalısınız ve herhangi birinden yana değil kendi tarafsızlığınızı ortaya koymalısınız mesajı veriyor diyor ve şöyle ekliyor, bu bir liderlik mücadelesi. Yani Kürt seçmene, PKK'ya sempati duyan seçmene diyor ki şayet lideriniz Öcalan'sa bak o kendini ortaya koydu ve size tarafsızlık çağrısı yaptı. Siz Selahattin Demirtaş'ın gazına gelmeyin, dolduruşuna gelmeyin ya da onun arkasından gitmeyin. Selahattin Demirtaş'ın söylediğini yapmayın ve tarafsız kalın. Tarafsız kalmak şu demekti: CHP'ye oy vermediklerinde CHP'nin oylarındaki Kürt seçmenin payını düştüğümüzde ister istemez doğal olarak, normal olarak Binali Yıldırım seçimi kazanıyordu. Bunu istiyorlardı. Devlet Bahçeli de durmadı. Bir yazılı açıklamayla, herhalde sözlü açıklamayı artık kendisine belki yedirememiş olacak ki Devlet Bahçeli de yazılı açıklamasında Öcalan'ın sözlerinin daha çok duyulması için bir münadi olarak şöyle konuştu, şöyle yazdı. İmralı'da ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını çeken terörist başı, anlaşılan odur ki HDP'nin istismarına müdahale etmek, hatta önüne geçmek maksadıyla tarafsızlık çağrısı yapmıştır. Terörist başının mektubu HDP'nin vahim sapmasına, Zillet İttifakı'na verdiği rezil desteğine itirazın, tepkinin ve bundan duyduğu rahatsızlığın bir eseri ve sonucudur. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Normalde ağzından alevler saçan bir lider Devlet Bahçeli. Söz konusu bırakın PKK, neredeyse Kürt konusu olduğunda bile, herhangi bir Kürt hakkı söz konusu olduğunda bile ağzından alevler saçan bir liderden bahsediyoruz. Devlet Bahçeli'den bahsediyoruz ve PKK'nın kurucu lideri, doğal lideri, bu 30 yıllık bütün eylemlerin arkasındaki insandan Bu cümlelerle bahsediyor, ona atıf yapıyor ve HDP'nin CHP'den taraf bir siyasi parti olarak siyasi bir tercih kullanmasını vahim bir sapma olarak değerlendiriyor, rezil desteğine itiraz olarak değerlendiriyor. Buna duyduğu doğal bir tepki ve itirazın sonucudur diye Abdullah Öcalan'ın mektubunu bir anlamda kutsuyor, bir anlamda övgüye değer görüyor. Buna karşılık Selahattin Demirtaş ne demişti? Herkesi dikkatli davranmaya ve psikolojik harekatın parçası olmamaya davet ediyorum demişti. Ve ondan sonra Kürt seçmen Öcalan'ın dediği gibi değil, Abdullah Öcalan'ın dediği gibi değil, Osman Öcalan'ın dediği gibi değil, Selahattin Demirtaş'ın dediği gibi oy kullandı. Erdoğan Selahattin Demirtaş'tan işte bunun için rahatsız. Daha önce de hatırlarsanız 15 Temmuz'la ilgili çok net ve sert eleştirileri vardı. Erdoğan'ın 15 Temmuz'daki rolünü irdeleyen konuşmalar yapmıştı Selahattin Demirtaş. Biraz daha geri alırsanız seni başkan yaptırmayacağız diye 1,5 dakikalık o meşhur grup toplantısını hatırlayın Selahattin Demirtaş'ın. Buna karşılık Öcalan ne demişti? Biz Erdoğan'ın başkanlığını destekleyebiliriz demişti. O zaman hepsini bir paket olarak düşündüğümüzde Selahattin Demirtaş hem başkanlık konusunda, ki önümüzde de bir başkanlık seçimi var, Erdoğan için hayat memat seçimi, hem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi ki Erdoğan için en hayati yerlerden bir tanesidir, en hayati seçimlerden bir tanesidir. Her ikisi konusunda da Selahattin Demirtaş'ın ortaya koyduğu tavır belli, duruş belli. Bu tavrı ve bu duruşu Abdullah Öcalan faktörünü potaya sokarak, Abdullah Öcalan kartını masaya sürerek etkisiz hale getirmeye çalışıyor. Önümüzdeki seçimde de Erdoğan'ın ve Cumhur İttifakı'nın stratejisi bu noktada olacak demektir. HDP'yi yıpratacaklar, Selahattin Demirtaş'ı yıpratacaklar. Buna karşılık Öcalan'ı biraz daha parlatıp biraz daha kamuoyunun önüne getirecekler, biraz daha masaya sürecekler. Ama bu son iki seçimde de gördük ki Öcalan'ın Kürt seçmen üzerindeki etkisi gittikçe azalıyor. Avrupa'da da bunun örneklerini görüyoruz. PKK'ya destek veren pek çok insan Öcalan'ın şu anda tutsak olduğunu, sözlerinin aslında belirli bir baskıyla söylenmiş sözler olabileceğini ima ediyorlar. Öcalan'a işbirlikçi diyecek noktaya henüz gelmediler. Onu diyenler de var. PKK'ya çok uzaktan bakanlar öyle diyorlar. Ama büyük çoğunluk Öcalan bu sözleri söylemek zorunda kalıyor. Onun için aslında o sözler bağımsız, kendiliğinden söylenmiş sözler değil.
deyip kendi bildiklerini okuyorlar ya da Selahattin Demirtaş'ın gösterdiği yönde siyasi tavır, siyasi duruş sergilemeye devam ediyorlar. Önümüzdeki seçimin belirleyici unsuru gene HDP seçmeni olacak, gene Kürt seçmeni olacak. Onun için Erdoğan HDP seçmeni ve Kürt seçmeni üzerine stratejisinin büyük bölümünü kurgulayacak. Stratejinin önemli bir kısmı HDP seçmenini tarafsızlığa ya da seçime gitmeme ya da en azından oy vermeme gibi bir şeye, duruşa, bir tavra yöneltmeye çalışacak. Karşılığında da milliyetçi oyları kemikleştirmeye çalışacak HDP'yi ve HDP'nin desteklediği Millet İttifakı'nı PKK ile yan yana göstermeye çalışarak bunu yapacak. İşin ironik tarafı ya Abdullah Öcalan'dan gelen mesajlarla HDP'yi karalamak, Abdullah Öcalan'dan gelen mesajlarla Selahattin Demirtaş'a hesap sormak, HDP ya da CHP arasında, HDP ile Millet İttifakı arasındaki siyasal bir işbirliğini terör örgütünün, PKK'nın lideri olduğunu kendi de saklamıyor, örgüt de saklamıyor. Zaten olaylarla birlikte teyit edilmiş, eylemlerle birlikte teyit edilmiş birisinin sözleriyle, birisinin referansıyla bir siyasi kişiyi, bir siyasi kişiliği ve bir siyasi partiyi mahkum etmeye çalışıyor Erdoğan. Bunlar hepsi tezat, hepsi çelişki ama Türkiye'ye yakışıyor. Türkiye'de çelişik olmayan ne var ki? Yani deveye sormuşlar neden boynun eğri, nerem düzgün ki demiş. Yani neresi düzgün ki Türkiye'nin, neresi düzgün ki Erdoğan rejiminin? Biz bu çelişkiyi, bu manyaklığı, bu tuhaflığı anlamakta zorlanalım. Anlıyoruz. Erdoğan zorlandığında, Erdoğan hayat memat meselesi olarak gördüğünde her şeyi yapabilecek bir lider olduğunu tekrar gözümüze sokmuş oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız size daha kolay ve daha hızlı bir biçimde ulaşabilirim. Teşekkür ediyorum.